Merhaba İkizler Burcu. Sizin için kart açıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu için. Neyse hayatı. Sevgili İkizler Burcu. Bir daha çekeyim. Sevgili İkizler Burcu, sizin için kart açıyorum. Eskiden problemlerim vardı. Ayrılmış olabilirsiniz sevgilinizden. Eskiden ama. Eskiden ayrılmış olabilirsiniz. İkizler Burcu'lu. Sevgili İkizler Burcu. Aşk problemlerin varmış. Ayrılık varmış önceden ama. Şimdi değil. Kalbin şimdi boş. Boş olanlar. Şimdi İkizler Burcu'na çektim çünkü. Kalbiniz boş. Problemleriniz. Ama arkadaşlar, ama şimdi liderlik ruhu geldi artık senin İkizler Burcu. Şimdi seni kimse tutamayacak. Evlilik olsun. Problemlerin çünkü bitti artık. Senin noktayı koydun. Hayatın çok güzel oldu. İkizler Burcu. Koç burcundan bir adamdan, yani babanız yaş olabilir, arkadaşınız olabilir, komşunuz olabilir. İyi bir haber geliyor sana. Sevgili İkizler Burcu, yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Ev yaptırabilirsiniz, ev alabilirsiniz. Kariyer, iş yeri olabilir. Kendiniz iş yeri kurmayı düşünüyorsunuz. Ama hilekar bir adam var. Dikkat et. Ondan bir problem olabilir. İmza atarken sevgili ikizler, sevgili ikizler, eğer imza atarsanız iş yeri kurma geldi çünkü. Liderlik geldi artık senin. Problemlerin ağır ağır bitti. Dikkat edersen imza atarken ev alıp ev satabilirsiniz, yaptırabilirsiniz. Çünkü iş yeri, kariyer kurabilirsiniz. İyi geldi çünkü ama hile var. Bir adam var, ona dikkat et. Çünkü iki yüzlü bu. Dikkat istiyor çünkü. İmza atarken dikkat ediniz. Sevgili ikizler. Ama sana bir müjde geldi. Evli olanlar. Evli olanlar mükemmel geldi. Evladınızdan, evlatlarınız okuyan evladınız varsa sevgili ikizler, iyi, çok güzel müjde geldi. Büyük bir kariyer yakaladı çünkü. İkizler Burcu'nun çocukları olabilir.
Sınava girebilirsiniz. Bekarlara da evlilik geldi. Çok güzel. Çünkü İkizler Burcu'nun problemleri bitti. Noktaları koydu çünkü. Eskilerdeki ne kaldı noktayı koydu. Şimdi ama mükemmel bir varlık geldi artık sana. Allah'ın izniyle sevgili İkizler Burcu, problemleri noktaları koydun çünkü. Sana bir müjde var. Çok güzel bir müjde gelecek şu aralığa. Bir daha çeke sevgili ikizler. Neyse sonucunu versin. Sevgili ikizler, ay evlilik geldi arkadaşlar. Tatile gidebilirsiniz. Evli bekar olanlar evlenebilirsin, nişan koyabilirsiniz. Veya da sevgili olabilirsiniz. Çok güzel geldi arkadaşlar. Evlilik geldi çünkü. Nişan geldi. Problemlerin artık bitti arkadaşlar. Noktaları koydum çünkü. Sevgili ikizler, çok hayatın değişti artık. Problemlerin artık noktaları koydum. Mükemmel geldi. Ev alabilirsin, iş yeri kurabilirsin. Beklemediğin bir yerden bir miras gibi para geliyor. Çok güzel geldi. Evlenebilirsiniz bekarla. Çok güzel geldi. Mal varlığı geldi çünkü. Kariyer geldi. Süper geldi ya. Arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu, çok güzel kartların geldi. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, abone olun. Sorulacak sorularınız varsa altına yazabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu, çok güzel geldi kartları, mükemmel. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, abone olun lütfen.